Günal İnşaat daire iki. Daireye girince karşıda oda. Yanında oda. Banyo, tuvalet, mutfak, salon. otuz santim yükseliş, yirmi santim dönüş, bir inç devam ediyor. elli santim içeriye giriş, kırk santim dönüş, on santim yükseliş, yine bir inç devam, yüz yirmi santim, iki metre, iki değil iki yüz yirmi santim burası. Bir inç devam ediyor. Mutfağa giriş. Burada bir kırk santim mutfağa giriş var. otuz santim iniş. Bir inç devam ediyor. üç metre ocak inişine geliyor. Burada yarım parmak ocak inişi var. Buradan yüz on santim üç bölü dört inç devam ediyor. on santim yükseliş. iki metre dönüş var. üç bölü dört inç. Buradan dirsek balkona çıkıyor. kırk santim. kırk santim yükseliş. Yaklaşık üç, üç, üç yüz on santim. üç bölü dört inç devam ediyor. Burada kombi inişi var.